Gaziantep'te mangal yapmak bir gelenek haline gelmiştir. Şimdi sizi Gaziantep'te öyle bir yere götüreceğim ki yaklaşık şehir merkezine kırk elli kilometre uzaklıkta ormanlık alanda güzel bir mekan. Ailecek gidebileceğiniz bir yer. Anteplerin isteyip de bulamayacağı bir yer. Hem mangal yapabileceksiniz hem de serinlemek için suya girebileceksiniz. Hadi hep beraber yeni keşfettiğimiz yere birlikte yola çıkalım.
Urfa Mardin beyleri kestiler fermanımı. Eman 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 eman, kestiler fermanımı. Seven ölür yar için, can verir canan için. Ay. Seven ölür yar için, can verir canan için. Seni sevdiğim için kestiler fermanımı. Eman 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 eman, kestiler fermanımı.
Burada toplam yirmi yedi tane bank var. Her bank kişiye özeldir. Buraya gelmezden önce mutlaka rezervasyon yaptırmanız lazım. Rezervasyon yaptırmadığınız takdirde geldiğiniz zaman boşa düşebilirsiniz. İletişim numarasını videonun altında yorum kısmında sizlerle paylaştım. Her bankın kişi sayısı ve yerine göre farklı ücreti vardır. otuz beş, elli beş ve yetmiş beş olmak üzere değişmektedir. Hafta sonları talep çok olduğundan dolayı burası yoğun olmaktadır. Kalabalık sevmeyenler için hafta içi gelmesini tavsiye ederim.
Antep'in hamamları sallanır külhanları.
Ayrıca Fırat Barajı'nda tekne turu yapabilirsiniz. Tekne turu ücreti kırk T L.
Tekne turumuz, piknik alanımız, lokantamız, her şeyimiz mevcut.
Her şey mevcut.
Her şey mevcut.
Tavsiye ediyor musunuz herkese?
Tabii herkese tavsiye edeyim. Gelip görsünler.
Köftenin adına, baklavanın tadına, yeder muradına.
Hele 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 Antep'lim, gel yanıma dili tatlım. Çifte telli çal.
Evet arkadaşlar, şu an Nizip Zeugma Saklı Bahçe'deyiz. Tekneye çıktık. Barajın güzelliklerini görerek gezmeye devam ediyoruz. Gaziantep'te birçok insan burayı bilmediğini biliyorum. Buraya gelip keşfetmenizi tavsiye ederim. Oguzhanla Keşfet'i takip etmeyi unutmayın. Takipte kalın.
Şu kilisin hanları gel oğlum der dilleri. Mutlak Halep'e düşer kaçakçının yolları. Şu kilisin hanları gel oğlum der dilleri. Mutlak Halep'e düşer kaçakçının yolları. Mercidabık ovası, kara yılan yuvası.
Ayrıca gelen tüm misafirlere yemek hizmeti sunabilmek için piknik alanı içerisinde bir tane restoran mevcuttur. Restoranda serpme kahvaltı ve kebap çeşitleri bulabilirsiniz. Misafirler için bay bayan lavabo ve namaz kılınmak için mescid alanı bulunmaktadır. Nizip Saklıbahçe'den herkese saygılar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.